Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tam yüz bir gün sonra oyuna girdim ve oynayacağız bakalım. Biliyorum özlediniz, ben de sizleri özledim. Biraz kafa dağıtmam gerekiyordu. Sıkıldım açıkçası oyundan da falan derken tokatlayamadık. Gel lan şunu keseriz belki. Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra oyuna tekrardan geldim, artık tekrardan <laughs> başladım. Ara sıra böyle kafa dağıtmak güzel oluyor açıkçası. Öyle özel bir sebebi falan yoktu. Okul hayatı, spor hayatım falan derken oyuna girmekte biraz zorlandım. Biraz da tabii ki sıkıldım. Çok fazla toksik insanlar geliyordu. Saçma sapan insanlar yüzünden hiç sinir hastası <laughs> olmaya gerek yok. Ondan dolayı böyle bir sorun yaptım derken şurada Saber abimiz vardı. Çeker miyiz? Gel bakayım şöyle.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Onu kes bak. Kes onu. Aslanım benim be. Bana dil atarsın ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim tamımız aşağıda düşmüş. Valla oyunu indirdim. Güncellemeleri falan her şeyi yaptım. Ondan sonra hocam abi. Tuttum onu. <gasps> Lan! Oğlum nasıl tutamadım? Hadi! Ah ulan be. Şimdi güncellemeleri falan yaptım arkadaşlar ondan sonra zaten. Şimdi oyuna girdik. Bakalım. Umarım fitlemeyiz. Şu anlık iyi gidiyoruz. Kankam Saber gözükmüyor. Her an her yerden çıkabilir kardeşimiz. Şimdi biraz oyuna alıştıktan sonra Feni oynayacağım. Aha kankam kaç.
Geri çekil.
Yetişmez ona ya. Çık çık, Saber burada.
Geri çekil.
Kardeşim, kardeşim beni sal.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Clint gel oğlum, tokatlarsın. Allah sen yandın kankim, geçmiş olsun.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Gel gel, kestik kestik gel.
Bir düşmanı katlettin.
Ben seni keseyim o zaman. Nana'nın da şey yok bu arada. Pasif yok ki. Geber.
Düşman katledildi.
Sakın beni çekme <laughs> Franco derken iyi çekilmedik. Şimdi ben şu canı alırsam manam herhalde yenilir. Kemerinde alt itemi var.
Saldır.
Oraya gitsek kesebilir miyiz onu hiç bilmiyorum. Ama kesin bizden görüş falan aldı ya da info aldı çıkmıştır. Çıkmamıştı bakalım. Biraz mana da olsun ya, pasiften gelen bir can ve mana yenilemesi var. Onları bir bekleyelim dolsun. Vurmayacağım, Clint gelsin. Clint şuradan biraz altın kazansın. Bakalım yetişti mi? Küçüğüne yetişemedi belki de şunu alır. Şimdi bir tane Ayaz alalım abi hemen şimdi böyle. One One Saber bekleme süresi. Artık unuttum yani arkadaşlar bu arada çoğu şeyi. Hop öldün kankim, geçmiş olsun derken. Derken lan. Ultime var, beş saniye var ultime. Gel kestik bunu.
Gel, ulti atmayacağım sana ya, gel. La oğlum gel şunu vurun la şunu. La vur şunu. Ha. <laughs> Hepimiz vallahi basılı tuşu kırdık.
Ulti kullanıma hazır.
Güzel. Şimdi bunu da aldığımıza göre beşe iki bir skorumuz var. dört tane kile de katkımız var. Allah bereket versin. Güzelim, şunu alsam mı acaba? Gel. Kes bunu kanka. Araya dışı atabilir. Dikkat et. <laughs> Öldün ki. La vur şuna bak sakın. Güzelim. Allah vur.
Takımın bir kule yıktı.
Hayır. Hayır. Ölme sakın. Kanka öyle bilirsin sen. Gel kule bende, tanklıyorum. Kardeşim vur. Ah, vurma sakın. Canı yok evet ama. Bakın ben beni kesmesin. Seni, seni kesmesin de beni kessin. Ölme, çık.
Geri çekil.
O yedi. Lan tam burada ne işin var? Öleceksin, adam geldi. Tam ölmüyor ya. Çok sağlam karakter. En sağlam savaşlardan birisi diyebilirim. Gerçi yüz gündür oyuna girmiyoruz. <laughs> Değişmiş de olabilir. En son öyleydi çünkü. Pasif yok onun kardeşim, vur. Hop onu ben kıtlayayım. Gel abi ula vur şuna bak. Oğlum Thamuz nereye sattın la bizi? Allah sakın ulti atma bizi. Hayır. <laughs> Tamam güzel. Thamuz ölmüş bu arada, ben hiç dikkat etmedim.
Çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Bakalım var mı burada bir baba yiğit, şöyle bir evinden alayım. Oyuncumuz Yaşar var mı hiç? Gelecek Yaşar, Yaşar, Yaşar. Yaşar geldi ama ulti atarsa tekler beni. Güzel. Failledik. Oğlum şuna vurun la.
Kaplumbağayı katletti.
Şu ben şunu alayım. Güzel. Oh ah. Şunu alayım bir canımız <laughs> yenilensin. Şaka bir yana tabii de. Hadi midi açalım ya gençler. O kadar oynadık.
Saldır.
Gelin bunun ultisi yok. Kardeşim Allah. <laughs> Kuleyi niye kimse vurmuyor diyecektim. Güzel. Ölmedik. Hayattayız.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Fizik ultim var. Ölmeden önce bir oyun yapabilirim açıkçası.
Yıkıldı.
Şuradan kahin, şey kahinle parlak zırh alalım. Kardeşim dur. Ne oldu he? Gelsene artist. He? He?
Geri çekil.
Hayır. Alsan evinden almış olurdum da işte. <laughs> He, he.
Arkasını dönüp kaçma.
Hayır hayır hayır. <laughs> Ya güzel. Ne olur ölmeyeyim lan. Oğlum çok Allah gel buraya.
Katledildi.
Lan hayır vur şuna. Birini şuna vursun, çok iyi. <laughs> Adamları kudurttum ya. <laughs> Bir aha. Gel buraya. Gel buraya. Kaybol şimdi. Artist. <laughs> Çok iyi. Dur abi. Chu oynuyor herhalde adam. Tokatlanmasımız için kule açmamız gerekiyor. Niye kulelerimiz açık değil ya? Üstünlük var. dokuz sayı öndeyiz ama.
Saldır!
Kardeş sen oraya gidiyorsun ama o bizim ikimizi de keser vallahi bak.
Katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Ultim yok çünkü.
Ulti hazır değil.
Hayır. Birisini çekti ama iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankam topuk abi.
Takımın bir kule yıktı.
Topuk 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 topuk. Dur burada. Biraz daha şöyle durayım da. Franco hukmu katar. Geliyorum. Sen ölmezsin herhalde. Sana danaya girseler derken o kadar değil. O kadar değil hocam, o kadar değil. Kaç abi.
Takım arkadaşın
Kanka ne yapayım <laughs> artık? Ben de öleceğim. Senin yüzünden ben de öleceğim ya.
takımın bir
Ne olur bana da gelin lan. Ne olur bana da gelin.
edildin. Geri çekil.
Kardeşim kurtaramadık. Kafamıza pençe atması olmaz da işte ölmezdik de. Uf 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 eritti vallahi. Lan bu Gord neymiş böyle? Güzel.
Düşman katledildi.
Bu arada pikleri çok güzel karşının. Late pikleri falan özellikle. Nana bilmem eski hasarı falan varsa tokatlar.
Geri çekil.
Çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Aha öldün kankim sen.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Çocuk iki tane ulti halde güzel. One one late'de falan durdurulmaz. Saber tuttuğunu tekler. Q'yu falan saymıyorum bile. Hiç ulti atmadan direkt Q ve W'larda tokatlayabilir. Oğlum bu ne ya? Lan abi bir tanesi ulti atsam hepsi bozacak da kanka sen ne yaptın be?
Buraya kadar.
Uf güzel lan.
Bir düşmanı katlettin.
Şunu keseyim ben.
İki de iki.
Tamam ikide iki. Gel şuna.
Düşman seri katile bağladı.
Tamam. Ay eyvah. Kankam çok aradasın ya.
Katile bağladı.
Yok abi.
Düşman lordu katletti. Düşman katledildi.
Allah.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Kardeşim hayır, hadi hızlı botlar gel. <laughs> Ne oldu, fiske mi atacağım bunu ha?
Geri çekil.
<laughs> Midi verdik mi? Midi verdik. Kankam çık bence. Ölmeyelim. Hiç şova gerek yok. Yani ne güzel oyun gitti, nereye gitti ya. Zorlandık şimdi, iyi seyredin.
Koridorları temizle.
Uf. Vallahi evinden aldı bizim çocuğu da.
Doymuyor.
La şu... Gus otomatik atma Gus. Benim gibi atıyorsun sen de, yemin ederim.
Katledildi.
Fight kaybettik orada, çık.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık abi çık. Doğru defesin bakalım.
Açtı. Harika oyun.
Ya bebek gibi maç atıyoruz. Maçın geldiği yere bak ya.
Kuleniz yıkıldı.
Kestim onu. İyi bari aldı. Bir tur daha çıktı ama yapacak bir şey yok. Şöyle şunu hemen kule altına alalım. Kulemiz de vursun. Ben de güzel bir şekilde altın kasayım.
Geri çekil.
Gel lan buraya. Kankam şunu tut bak. Gord. Yavrum.
Kuleniz saldırı altında.
Çık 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 çık. Yapma be.
Kuleniz saldırı altında.
Hı hı. Tamam ulti at bana da gel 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 gel.
İki.
Gel la buraya. La Gord çık, öleceksin.
Kana doymuyor.
Gord'um benim. Bebeğim benim. Çıkaydın ya oğlum, ne işin var orada senin ya. Oyun bitiyor aşağıdan. Gus'un niye hasarı yok ya? O itemlerle hasar olmaması normal değil mi? Lan iptal edecektim. Saber geliyor, kaç. Tamam bana attı. Tamam hepsi bana attı ultiyi.
Geri çekil.
Ben topuk. <laughs> Vallahi Gus bir tane W atsan.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah hepimizi kesti. Lan şu bıçaklı topla he. Neyse bizim Gus idare eder. Çok da iyi değil, çok da kötü değil. Benim gibi oynuyor aynı. Allah. Kaç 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 kaç. Ha.
Kuleniz saldırı altında.
Kaç Deniz kaç. Aha yakalanma sakın. Birisini kıtladım, gel. Gel he tamam.
Katledildi.
Tamam ulti attı bana, gel. La gel şunu kes. Ha? Evet oyna ya. Oyna, bırakma lütfen, bırakma hadi. Hadi hadi gel hadi.
Seri katile bağladı.
Tamam tuttum onu, gel. Öldü bu da, pasif bitti, gel.
Seri
Tamam. <laughs> Ulti attı bu da bana. Gel gel sakın bırakma. Tamam yapış abi. Go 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 go. Şunu alalım. Allah. <gasps> Tamam ulti attı, ölmeyeyim lan. Çu aslanım benim be aslanım. Abi bitiririz gel.
Ne kadar çekici
Zaten Van'ın bir tane vuruşa öldürsün. Clint gel, karaktersizlik yapma. Gel abi gel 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 gel. Hop. Allah. Bir tane vursanız ölecek bak. Bir tane vurun. Oyna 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 oyna. Öldü öldü öldü. Hayır kardeşim. Kuleye vur. Kuleye vur.
Katledildi.
La kuleye vurun. Kuleye kuleye. Tamam çık bir tur, satmayalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şuraya gitmeniz gerekiyor gençler. Kankam gel.
Takımın bir çekil.
Alırsak senle ben alırız da. Onu gel boz öyle. Aynen bize doğru çek. Aferin lan. Gordon kafa çalışıyor valla.
Geri çekil. Buraya kadar. Toplan.
Gord gel yazayım. Yazsam anlar mı ki? Abi Nana çok pis vuruyor.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Beni görürseniz şunu kestirin.
Saldırı altında.
Ula oğlum ben kimin nereye çekiyorum ya? Thamus falan neredesiniz oğlum siz?
Savaşçı arkasını dönüp
Tamam tamam öldü bu. Tamam öldü. Yaklaş yaklaş ya, yaktı yandı. Slow dedi. Gel sana kancayı bir saplayayım, aklın başına gelsin. Tamam bu da bunu ulti attı, gel.
Koridorları
Gel bu da öldü. Lan öldür onu. Hı, tamam koş abi. Üstten oyun bitti gel.
Tam isabet.
Gel abi gel gel. Tam bitti oyun ya. Onu bırakma sakın. Tamam öldü.
Saldı.
Gel abi ne, ne olurdu gel. Gel biter. Gel gel toplan toplan. Gus gel. Şunu sat abi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Şunları al. Şimdi minyon çıkar bak. Allah Allah. Tamam güzel oyun bitti. <laughs> Su. Aslanlarım benim, güzel maçtı. Keyif aldım valla. İki takım da çok güzel oynadı. yüz bir gün sonra Franco aldık. Birkaç el daha oynadıktan sonra bir Fanny videosu atmak istiyorum. Aşkımı özledim çünkü. Fanny aşkımı özledim. Lig mik büyük usta ama yani bu maçlar mistik yüz, iki yüz, üç yüz puanlarda çıkmaz yani arkadaşlar. <laughs> Herkes kötü oynayınca güzel maç oluyor. Zor maç oluyor daha doğrusu. Akşam kanalda Aderit YouTube saat on dokuz sıfır sıfırda. Evet, yüzde on altı bir hasar vermişiz. yüzde yirmi sekizde bir hasar almışız. Takımın eline koluna sağlık. Karşının eline koluna sağlık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.